Kaç haftadır video bekliyoruz, çekmiyorsun ya.
Kayıt almak istiyorum.
Aa, evet.
Olduğu gibi oynayacağım sana. Elimden geleni ardıma koymayacağım.
Oyna kanka. Tamam.
Sen bir daha bak o sniper'ına.
Aslında Thompson oynadım.
Tekrar tekrar bak.
En iyi oynadığım silah da o.
En iyi oynadığın silahla oyna.
Hiç çatma.
Ve şu ana kadar en iyi oynadığın şekilde oyna bana karşı. Sanki ben senin düşmanıncasına.
Bakalım. Bakıyorum.
Ağlayacaksan oynamayalım.
Hayır hayır hayır.
Heh. Tamam, başlatıyorum.
Rızası için.
Yeah. Check the scope, check the name.
Team Deathmatch.
Who's winning? It's Garanti. Only headshots. No luck, just skill. Listen. Yeah. Sessiz beklerim, gölgem bile duyulmaz. Lobi buz kesti, bu hızla oyun durmaz. Scope'u açtığım an biter işin, kaçışın yok. Namlu ucunda adım, geri dönüşün yok. One shot, one kill, buraların kralı. Garanti vurduğunda kapanmaz yarası. Look into my eyes, what do you see? Victory is mine, it's a guarantee. Guarantee. I don't miss a shot, I don't need a plea. Say my name out loud. Garanti, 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 garanti. Her mermi bir imza, her vuruş garanti. Kumsal merkezde nefesimi tuttum. Seni daha görmeden çoktan unuttum. Quick scope, drag shot, fark etmez bana. Puan tablosunda ismim en başta. Anlasana. You're playing a game, I'm building a legacy. Everything I touch is a guarantee. Guarantee, guarantee. No luck, no cap, no cap. Just garanti on the map. Sağa bak, sola bak, her yerde gölgem. Sniper elimde, burası benim bölgem. Look into my eyes, what do you see? See, victory is mine, it's a guarantee, guarantee. I don't miss a shot, I don't need a plea. Say my name out loud. Guarantee, guarantee. Game over, you know the name Garanti. Listen to the silence before the shot.
Sentry gun ready to deploy.
Adımı duyduğunda çok geç olacak. Garanti, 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 garanti. Harita daralır, nefesler tutulur. Benim olduğum yerde güneş tutulur. Dile elimde, namlu soğuk ve hiç kaçışın yok dostum. Burası çok kritik. Slide, jump, scope, focus on the head. One shot, one kill. Everyone is dead. Siyah giyen cellat gölgelerin içinden. İsmimi kazıdım lobinin en dibinden. Hedefte sen varsın. Elimde kanıtım. Tereddüt etmem. Bu benim yanıtım. It's not a gamble, it's not a chance. Watch me lead this deadly dance. Watch me lead this deadly dance. Watch me lead this deadly dance. Who's the monster? Say Garanti. Win the war, yeah, it's a guarantee. I don't need luck, I am the Her vuruş imza, her mermi garanti. Check the kill feed, look at the spree. Everything I do is a guarantee. Standoff tapusu, firing range'de kaos.
Stealth chopper on standby.
Benimle yarışmak en büyük fiyasko. Quick scope ısım ışığı bile sollar. Önümde açılır tüm kapalı yollar. Red dot değil, fake gas kalbinde ölümün soğukluğu parmak uçlarımda. You think you're fast, I'm faster than light. I own the day and I rule the night. Garanti, garanti. I never blink, I never miss. Namlu ucumda bir ölümcül öpücük kiss. Locus mu koşka mı fark etmez hangisi, bu oyunun benim, ben en iyisi. Duvardan vuruşlar, havada takla. Kendini boşuna sakın saklama, mermim seni bulur. Dağların arkasından kurtuluşun yok benim korkunç markacımdan. Turkish power, global skill. I'm the hunter, ready for the kill. Who's the master, say garanti. Win the war, yeah, it's a guarantee. I don't need luck, I am the guarantee. Her vuruş imza, her mermi garanti. Kliplerim akıyor, editler yanıyor. Rakipler ismimi duyunca tanıyor. Hile bu diyorlar, hayır bu yetenek. Senin için bitti artık direnmek. Search and destroy, son adam ayakta. Garanti burada, herkes merakta. Don't blink, don't breathe, don't try to run. The queen is here and I've just begun. Emin misin? Bu bir risk değil. Bu bir söz değil. Bu bir garanti, garanti, garanti.
VTOL on standby.
Tetikten parmağım çekmem imkansız, ruhunu alırım sessiz ve vicdan. Sıralama başında ismimi gör. Gözlerin kamaşır, olursun kör. I'm the glitch in the system, I'm the elite. I leave my enemies dead in the street. Nickim altın harflerle yazıldı. Mezarın çoktan derin kazıldı. The master, say garanti. Win the war, yeah, it's a guarantee. I don't need luck, I am the guarantee. Her vuruş imza, her mermi garanti. Check the kill feed, look at the spree.
İyi misin?
Everything I do is a
Ne
Eline sağlık.
guarantee.
Mental
No
kötü bir şey.
açıdan iyi hissediyorsun.
luck needed, only skill, only guarantee.
Evet. Evet.
<laughs> Buna sevindim.
Sen ne yap?
Gerçekten mi?
Garanti,
Buna çok sevindim.
Evet.
Gerçekten mentalini
garanti, garanti,
Yani çünkü
sağlam tutmak zor bir şey.
garanti.
yani.
No luck needed, only skill, only guarantee.